Günaydın. Bugün K-pop konserine gidiyoruz. Yeniden, yeniden, yeniden. Türkiye'nin gerçekten artık K-pop konserlerini arttırmış olması. Çok mutluyum. İkinci K-pop konserime gidiyorum. Hayatımda bir Dreamcatcher'da iki KARD. Bu arada acelem olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kombinsel olarak şöyle. Hızlıca kot ve yaka bir atletimsi zımbırtı. Kravatımı şöyle boynuma taktım. Şöyle bir detay ekledim. Küpeler, halka küpelerim var. Şimdi saçımı, başımı, makyajımı yapmaya gideceğim. Bir makyaj çek yapalım. <laughs> Nasıl olmuş yorumlara yazın. <laughs> Yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Ben bir bokluk yaptım. Ne yaptım biliyor musunuz? Lensimi almayı unuttum. O yüzden bu yağmurda şu an yağmur yağıyor dışarıda, burada bilgilendirme. Ve bu yağmurda gözlük takacağım. Önümü göremeyeceğim demektir. <laughs> Ve geç kalıyoruz ve ablam tuvalette hala. Şuşun şemsiyesini aldık ve gideceğiz inşallah. Hadi gidelim artık.
Hello.
Nana ile buluştuk.
Konsere gidiyoruz.
Ayakkabımda Hello Kitty'ler var. Hello Kitty. Heyecanlı mıyız?
Çok.
İlk grubu biraz biliyormuş ama ben ilk çıkan grubu bilmiyorum. Hatun, Hatun'un saçları. Oo, havalı.
İstemeyenler rahat rahat yemek isteyenler yağmurluklar.
Yağmurluk ben almayacağım.
Islanmak istiyorsun, o ayrı.
Sağ olun. Şu an servisteyiz ve alana doğru gidiyoruz. Life Park'a doğru.
Bugün ormanda yürüyüşe çıktık.
Şimdi konser alanına geldik. Çok fazla takipçimle karşılaştım. Öncelikle çok teşekkür ederim. Sevginiz için sizi çok seviyorum. Eğer izlerseniz sizi çekebilmek isterdim ama çekemedim. Ama sizin hepinizi çok seviyorum. Nana ile birlikteyiz ve ablamla birlikteyiz. Konser alanını göstereceğim. Şu an D J müzik çalıyor. Karma bir K-pop müziği çalınıyor şu an. İnsanlar dans ediyor.
İstanbul! Merhaba Telepasi. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba Telepasi.
Merhaba telepasi.
Bugün çok yağmur yağdığı için açıkçası konser olmaz diye çok endişelenmiştik ama sizleri görünce bütün endişelerimiz yok oldu.
Birthday! It's your birthday. Today is your birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you.
Açıkçası daha Türkiye'ye geleli çok olmadığı için daha Türk yemekleri tadamadık. Bugün Türk yemeklerini denemek istiyoruz da bize önerebileceğiniz yiyecekler var mı? Kebap, kebap.
Lokum yesin.
O zaman sizin önerdiğiniz gibi bugün kebap yemeye gidelim bari.
Thank you.
Merhaba biz KARD. Merhaba İstanbul.
Hello İstanbul.
Hi babies.
Hello, this is Jason. Nice to meet you.
Gerçekten çok fazla bir kalabalık var. Acaba geçen seneden beri bizi bekleyen var mıdır? O zaman iki sene önceden beri bekleyen var mıdır?
오 년 전부터 기다린
Beş seneden.
저희 데뷔 때부터 기다린 분들 있나요?
Debütten beri bekleyen var mıdır? Sizi uzun süre beklettiğimiz için çok özür dileriz.
Y'all having a good night? Let me hear you say, woo, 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 woo. <laughs> Yo, Istanbul knows how to party, man.
Neden şu ana kadar İstanbul'a gelmemişiz ki?
How do you say KARD is crazy in Turkish?
Sanki eskiden beri tanıyormuş gibi bir sıcaklık var. Bu an sonsuza kadar yaşamak istiyoruz. Şu an biz son çıkan şarkılarımızı daha çok söyledik ama sonuçta sekiz yıl boyunca bizi bekleyen fanlarımız için şarkılarımız da var. İstiyor musunuz?
Y'all ready for the next song? Let me hear you say, ooh, woo, ooh, woo. This next one is Oh Nana. Parties in Istanbul!
Şu an edit yapıyorum ve size bir şey izletmek istiyorum. Ben iki bin on yedide dans cover yapıyordum ve Hola Hola'yı coverlamıştım. Şimdi size onu izletmek istiyorum. Bu mutluluğumun nereden geldiğini <laughs> izleyince anlayacaksınız. Hazır mısınız?
Bir Türkçe kelime öğrendim.
Seni seviyorum. Teşekkür edeyim. Edeyim. Ah, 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 ah. Aşkım. Okay, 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 okay. All my fellas. Yeah.
Biz performanslarımızı sergilerken aslında hani birkaç tane arada da erkek izleyicilerimiz olduğunu gördük açıkçası. Bayanların arasında da açıkçası erkek izleyicilerimiz olmasını da çok memnun kaldık.
Teşekkür, teşekkür.
Evet arkadaşlar, konser buraya <laughs> kadardı. Servislerimize bindik ve otelimize geri döndük. Konser hakkında görüyorsunuz ki <laughs> anlatmaya gerek yok. Çok eğlendim. Ee, sizlerle tanıştım, sizlerle sarıldım. Benim için açıkçası konserin en iyi yanı KARD'ı görmem değil. Sizlerle tanıştım, sizlerle sarılmaktı benim için. Ama KARD da çok güzeldi. Genel fikirlerimi söyleyecek olursam ön grubun şarkılarını gerçekten çok beğendim. Genel olarak zaten hip hop ağırlıklıydı yazdığım gibi ve onları sanırım dinlemeye devam edeceğim. Gerçekten çok beğendim. Özellikle sarı saçlı kız, kısa olan, aşık oldum. Gerçekten o kadar güzeldi ki ve dansları gerçekten çok senkronizeydi. Koreografilerini gerçekten çok beğendim. O kısa saçlı, kısa sarı saçlı kızı da aşık oldum. Onun dışında KARD zaten anlatmaya gerek yok. Yani Bias'ın B M'di belli oldu. <laughs> Bu arada bir de magazinsel bir bilgi vereceğim. İlk grup KARD aynı Entertainment'tanmış. Bu da böyle bir bilgi. O yüzden böyle birbirlerini böyle övdüler falan. Çok tatlılar. Umarım Türkiye'ye daha çok K-pop grubu gelir diye umuyorum ve vlogu burada bitiriyorum. Eğer diyorsanız ki İrem senin sohbetine, editlerine doyamıyorum diyorsanız ki editimi biraz geliştirdim. Anladıysanız <laughs> yorumlarda editim hakkında geri dönüşler yazarsanız çok mutlu olurum. Çok seviyorum seni diyorsanız da abone olmayı, zili açmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.